Dün Aile ve Çalışma Bakanlığı bizim basındaki iddialarımıza bir cevap vermeye çalıştı. Bir cevap vermiş gibi görünmeye çalıştı. Biz de onlara dönük olarak bu iddialarımızın arkasında olduğumuzu belirtiyoruz ve bu açıklamayı çeşitli yönlerden eksik ve yanlış bulduğumuzu ifade ediyoruz. Şöyle ki değerli arkadaşlar, Aile Bakanlığı dünkü açıklamasında son üç ayda şehit yakınları ve gazilerimize üç defa biner lira verildiğini ama sonuçta kalan paranın üç yüz kırk dört milyon lira olduğunu ifade etmişti. Ve bizi de, bizi de basın üzerinden konuşarak ve böyle bir konuyu istismar ederek art niyetli olmakla suçlamıştı. Şimdi bakalım bu art niyetli olmakla suçlayan Aile Bakanlığı şimdiye kadar ne yapmış? Değerli arkadaşlar, on beş Temmuz'dan sonra anımsayacağınız gibi Başbakan Binali Yıldırım'ın çağrısıyla vatandaşlarımız büyük bir dayanışma duygusuyla yardım kampanyasına destek oldular. Ve uzunca bir süre bu paraların ne olduğunu, ne kadar olduğunu öğrenemedik. Ama yaklaşık bir buçuk yıl sonra Sayın Bakan dedi ki bu paralar üç yüz dokuz küsür milyon liradır. Peki güzel, bu paraları ne yaptınız, ne yapacaksınız, niye dağıtmadınız diye sorduğumuzda da hiçbir cevap alamadık. Biz bunu hem meclis üzerinden resmi yolla yaptık hem de basın üzerinden yaptık. Ama siyasi iktidar bu konuda sessiz kalmayı, suskun kalmayı tercih etti. Sonrasında vakıf kuracağız dediler. Biz bu vakıf nerede diye sorduk. Vakfı niye kurmadınız diye sorduk. Bakın vakfı kararnamesini çıkartmalarını bir buçuk yıllarını aldı. Tescil ettirmeleri bir buçuk yıllarını daha aldı. Vakfı kurmaları üç yıllarını aldı. Yarım saatlik bir işlemi üç yılda yapmadılar. Bu arada paralar nerede diye sorduk. Cevaplamadılar. En son bütçede dediler ki paraları biz hazine tek hesabına aldık. Yani hazinenin içine koyduk. Yani kullanıyoruz dediler. Şehitlerin yakınları ve gaziler için verilen üç yüz dokuz milyon lirayı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti üç yıl boyunca hazinede kullanmıştır. Kendi itiraflarıdır. Devam ediyoruz. Sonrasında nihayet vakıf kuruldu ve vakfın hesabına aktardıklarını söylediler. Ama biz sürekli olarak bu paraların ne kadar olduğunu, hangi hesapta olduğunu ve şehit yakınları ve gazilere verilip verilmediğini ısrarla sorduk. Israrla. Bakın elimde onlarca, onlarca soru önergesi var. Onlarca soru önergesine hiçbir cevap verilmemiştir arkadaşlar. Sayın Bakan görevini yapmamıştır. En son otuz Nisan tarihinde sormuşuz. Sizinle paylaşayım.
En son bakın otuz Nisan'da sormuşuz. Bu paralar niye hala dağıtılmıyor? Dağıttınız mı? Kime dağıttınız? Nasıl dağıttınız? Bu soruların cevabını vermeyen Sayın Bakan bize basın üzerinden bunları böyle konuşmak art niyetliktir diyemez. Bu pişkinliktir. Bu pişkinlikten başka hiçbir şey olamaz. Sayın Bakan'ı ciddi olmaya davet ediyoruz. Biz burada çelik çomak oynamıyoruz. Biz anayasadan aldığımız, milletten aldığımız yetkiyle meclisin denetim görevini yürütmeye çalışıyoruz. Milletvekilleri denetim görevleri dolayısıyla bakanlıklara soru sorarlar ve bakanlıklar da on beş gün içerisinde soruları cevaplarlar. Şimdi bu kadar soruya cevap vermemiş gayri ciddi bir bakan ve o paraları üzerinde üç buçuk yıl yatmış bir bakan dönüp bize art niyetlisin diyemez. Peki sen bütün hak sahiplerine biner liradan üçer bin lira yatırdın. Niye bunu bizimle paylaşmıyorsun? Niye saklıyorsun? Çünkü aslında bu bir sus payı arkadaşlar. Dağıtılan para bir sus payı. Bakın hesap ediyoruz. Şehit yakınları ve gazilerin parasına dokunmadık diyorlar ya. Bu bir yalan, tam bir yalan. Hesap ediyoruz. O günkü dolar kuruyla hesap ediyoruz. beş yüz doksan beş milyon lira yapıyor. O günkü hazine bileşikleriyle hesap ediyoruz. beş yüz milyon liraya yakın bir değer ortaya çıkıyor. Sen bugün ne, ne kadar tutuyorsun? üç yüz kırk dört milyon lira. Peki bu yüz elli milyon lirası nereye gitti? Kim yedi bu parayı? Siz yemediyseniz kim yedi? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Sayın Bakan'ı ciddi olmaya davet ediyoruz. Vakıf kurduk dediler. Biz sevindik, nihayet vakıf kuruldu dedik. Ya şu vakfa gidelim mi bakalım nerede bu vakıf dedik. Vakfın adresi yanlış bir adres. Yalan bir adreste vakıf kuruldu. Niye? Çünkü vakıf kurmakta gözleri yok. Niye? Çünkü paranın üstüne yatmışlar. Niye? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu paranın peşinde koşmazsa bunlar unutturacaklar ve hazinenin içerisinde kalacak. Va- vakıf adresinin yanlış olduğunu anlamaları yirmi günlerini aldı. Sonra o adresin kapısına gidip bir brandayla bir vakıf e, tabelası asmak akıllarına geldi yirmi gün sonra. Peki bu vakfın telefonu var mı arkadaşlar? Telefonu yok. Bakın hala yok. Bu, bu sabah bizim internet sitesinden aldığımız Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün resmi web sitesinden aldığımız telefon. Arayın, siz de arayın. Bu telefon Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün. Şehit Yakınları ve Gaziler Vakfı'nın telefonu hala yok. Bu kadar gayri ciddi bir siyasi iktidar, bu kadar gayri ciddi bir bakan dönüp bize art niyetlisiniz nasıl diyebilir? Bakın telefonu veriyorum. üç yüz on iki dört yüz on beş elli çift sıfır. Siz de arayın. Siz de arayın. Burası Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Bir vakıf kurmuşsunuz, üç buçuk yılda ancak bir yere getirmişsiniz. Vakfın yönetim kuruluna atamışsınız. Vakfın adresi yok, vakfın telefonu yok. Yani bir şehit yakını, bir gazi açsa gideceği bir yer yok. Vakfın bir web sitesi bile yok. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu veya Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bu vakıftaki paraların ne kadar olduğunu, niye hala verilmediğini, ne zaman ve ne şekilde verileceğini elbette soracak, ısrarla soracağız. Eğer bizim böyle basın üzerinden konuşmamızdan rahatsızsanız o zaman sizi anayasal görevlerinizi ifa etmeye davet ediyoruz. Anayasamıza göre siz ve bizim meclis iç tüzüğümüze göre milletvekillerinin sorularına cevap vermek zorundasınız. Dolayısıyla biz bu hesaplar açık bir biçimde, şeffaf bir biçimde kamuoyuyla gerekirse her ay paylaşılmadığı sürece, bizim sorularımıza ayrıntılı, doyurucu cevaplar verilmediği sürece basın üzerinden bunun takibini yapmaya devam edeceğiz. Sayın Bakan da, Sayın Bakan'ın bağlı olduğu sarayda bilsin. Biz bu paraların peşini bırakmayacağız. Gözümüz üzerlerinde öyle sus payı olacak şekilde verilen üçer bin liralarla böylesine büyük bir paranın üzerine yatamazlar. Şehit yakınlarını ve gazileri bu yolla susturamazlar değerli arkadaşlar. Bir diğer konu, bizce önemli bir konu. Bu açıklamayı kim yaptı? Bakın elimde. Bu açıklamayı kim yaptı diye bakıyorsunuz. Kimin yaptığı belli değil. Vakıf adına yapılmış görünüyor ama Aile Bakanlığı'ndan geliyor Anadolu Ajansı'na. Kimsiniz kardeşim siz? Neredesiniz? Ne iş yaparsınız? Vakıf nerede? Vakıf açıklamayı Aile Bakanlığı üzerinden niye yapıyor? Bu vakıf nasıl çalışıyor? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, baktığımız zaman tam bir vurdum duymazlık ve tam bir pişkinlik örneğiyle karşı karşıyayız. Ve ben en nihayetinde yine de her şeye rağmen Sayın Bakan'a aramıza hoş geldiniz diyorum. Çünkü şimdiye kadar meclisteki birkaç polemik dışında bu soruyla ilgili bir açıklama yapmamışlardı. Üç buçuk yılın sonunda nihayet bir açıklama yapma gereği duydular. Hoş geldiler. Bundan sonra gerekiyorsa soru önergeleri üzerinden, gerekiyorsa basın üzerinden biz takibimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve o paraların her bir kuruşu hak sahiplerine verilene kadar da bu mücadelede şehit yakınları ve gazilerimizin yanında olacağız. İlginiz için teşekkür ederim.